Herkese merhaba. Bugün universal iğne değişimini göstereceğim. Çoğunlukla yeni model cihazlarda bulunan bir iğne. Şöyle başlayalım. İğnemizin gördüğünüz gibi üst kısmında bir tırnak bulunmaktadır. Bu tırnağı havaya kaldırarak şu şekilde kolay bir şekilde çıkartabiliyoruz. Arkasında 3 tane giriş bulunmaktadır. Şöyle yavaş yavaş çekerek çıkardık. Gördüğünüz gibi tekrardan iğneyi takacağımız zaman şu şekilde takılıyor tekrardan. Biraz yukarı doğru bastırıyoruz. Şöyle tutayım sabit. Böylece değiştirmiş oluyoruz. Şimdi sadece iğnenin kırmızı kısmını, yani iğnenin bulunduğu kısmı değiştireceksek şu şekilde bir tırnak bulunmaktadır yine arkasında. Bunu bir tornavida yardımı ile şu şekilde biraz ileri ittiğimiz zaman çıkartıyoruz. Şu şekilde tekrardan çıkartıp diğer iğneyi takabiliriz. Taktıktan sonra dikkat etmemiz gereken şey, altında bir plastik var iğneyi tutan. Onun geçip geçmediğine bakmamız gerekir. Geçmediyse tekrar söküp takmamız gerekmektedir. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.